Merhabalar, ben psikolog Deniz Selin Tanrıverdi. Bugün Red Flag yani kırmızı bayrak temalı bir konu anlatıyor olacağım. Hiçbir ilişkide acaba bu normal mi diye düşündüğünüz oldu mu? Bazen bir bakışın, bir cümlenin içimizde yarattığı huzursuzluğu tarif edemeyiz. İçimizden bir ses bir şeyler yanlış gidiyor der. Ama zihnimiz sen de çok fazla abartıyorsun diye bizi durdurur. İşte tam da o an farkına varamadığımız şey kırmızı bayraktır. Red flag yani kırmızı bayrak kavramı aslında ilişkilerdeki uyarı sinyallerini anlatmak için kullanılır. Küçük görünebilirler ama aslında ileride yaşanabilecek daha büyük problemler için bize uyarı işaretleridir. Tıpkı bir yangın büyümeden önce dumanın görünüyor olması gibi. Ne yazık ki çoğu zaman insanlar o dumanı görür ve bir şey olmaz diye ötelerler. Ve o küçük sinyaller zamanla duygusal bir yangına dönüşür. Kırmızı bayraklar aslında partnerin rahatsız eden, tekrar eden ve genellikle bahane üretilen davranış kalıplarıdır. Bunlara örnek verecek olursak, örneğin sürekli partnerinin telefonunu karıştırmak, sürekli neredeydin diye bir sorgu içerisinde olmak ya da partnerinin duygularını küçümsemek. Sen çok hassassın, sen çok kırılgansın, sen öylesin, sen böylesin gibi duygularını yok saymak. Bunların hiçbiri tek tek bakıldığında büyük bir problem oluşturmaz. Fakat bunlar üst üste bindiğinde aslında partnerin öz saygısını, kişilik özelliklerini ve kendi içsel değerlerini sorgulamasına sebep olan, gitgide ruh sağlığını da bozmaya yeltenen bir süreç olarak karşımıza çıkar. Bu bahsettiğim kırmızı bayrak davranışlar aslında sevgi kisvesi altında gizlenir. Aslında ben seni koruyorum. Ben sadece merak ettim. Aslında ben öyle demek istemedim. Bu cümleler sana da tanıdık geldiyse aslında duygusal manipülasyonun kibar bir versiyonuyla karşı karşıyasın demektir. Peki en yaygın red flag yani kırmızı bayrak davranışları nelerdir? Hadi gelin bakalım. Bunlardan ilki kontrolcü tutumlar. Partnerinin ne giydiği, nereye gittiği, kimle konuştuğunun sorgulanması. Bunlar genellikle seni seviyorum çünkü kıskanıyorum gibi bahanelerle başlar. Ama sevgiyle kontrol ne yazık ki aynı şeyler değildir. Gerçek sevgi dediğimiz kavram aslında kişilerin özgürlüğünü korur. Kontrol ise özgürlüğü yavaşça elinden alır. Bir diğer önemli işaret ise duygusal manipülasyon. Bu noktada gaslighting kavramı devreye girer. Gaslighting kavramı kişinin kendi algısından şüphe etmesini sağlayacak bir duygusal manipülasyon çeşididir. Yani partnerin bir noktada hayır ben öyle demedim, sen yanlış hatırlıyorsun Sen çok abartıyorsun gibi cümlelerle seni kendi gerçekliğinden uzaklaştırır. Bir süre sonra kendi duygularına güvenemez hale gelirsin. Oysa gerçek bir ilişkide duygular yok sayılmaz, kabul edilir. Üçüncü maddemiz ise iletişimde sessizlik ve kaçınmadır. Partnerin tartışmalarda duvar örüyorsa, tartışmak, konuyu konuşmak yerine susmayı tercih ediyorsa, bu davranış pasif agresif bir davranış biçimidir ve zamanla ilişkiyi içten içe çürütür. Ve son olarak bazen partnerinin eski ilişkilerini dile getirmesi de bir kırmızı bayrak işaretidir. Eski sevgilim böyle yapmazdı gibi konuşmalar aslında senin yeterli olmadığın mesajını verir ve bu da senin kendine olan güvenini zedeler. Peki neden kırmızı bayrakları görmezden geliriz? Burası çok önemli. Çünkü aslında görürüz ama görmemeyi tercih ederiz. Bunun sebeplerinden ilki yalnız kalma korkusu. Çoğu insan kötü bir ilişkinin içinde olmayı yalnız kalma duygusuna tercih eder. Belki düzelir der, ben değişirim der ama gerçekte kimse bir başkasını değiştiremez. Değişim sadece kişi kendiyle yüzleşmeye uygunsa mümkündür. İkincisi kendilik değerimizle ilgili inançlardır. Bazen insanlar geçmiş yaşantıları nedeniyle kendilerini değersiz hisseder. Aslında iyi davranışları hak etmediğini düşünür ve böylelikle kötü davranışları normalize eder. Bu durum özellikle çocuklukta sevgisiz ve eleştirel ortamlarda büyüyen kişilerde daha sık görülür. Üçüncü neden alışkanlık ve yatırım tuzağı. Aslında kişi bir ilişkiye çok fazla zaman, emek ve enerji harcamıştır. O kadar çok yatırım yapmıştır ki o ilişkiye bu kadar çaba boşa gitmesin diye düşünür. Ama bazen kaybetmemek için tutunduğumuz şey bize kendimizi kaybettirmiştir. Ve özellikle toplumsal mesajlar. Özellikle kadınlara karşı toplumumuzda sabırlı ol, yuvayı dişi kuş yapar, bu ilişkiyi düzeltmek senin görevin gibi toplumsal mesajlar aslında kişinin kendi sınırlarını yok saymasına sebep olur. Oysa hiçbir ilişki kişinin ruh sağlığını feda etmesi pahasına sürdürülemez. Kırmızı bayrakları fark etmenin önemine gelecek olursak, aslında erken farkındalık en güçlü koruma biçimidir. Bir ilişkiyi toksik hale gelmeden tanımak duygusal travmaları da önlüyor olur. Kırmızı bayrakları fark ettiğinde kendine şu soruyu sor. Bu davranış acaba beni büyütüyor mu yoksa küçültüyor mu? Cevap eğer küçültüyorsa orada durup yeniden düşünmelisin. Şunu da unutmamak gerekir ki beden kayıt tutar ve Vücudumuz sık sık sinyaller verir. Partnerin yanındayken sürekli gerginsen, terlemeler varsa, kalbin hızlı hızlı çarpıyorsa, konuşurken kendini sansürlüyorsan bunlar duygusal güvenliğin ihlal edildiğini gösterir. Hadi gelin şimdi sağlıklı bir ilişki için biraz da yeşil bayrakları tanıyalım. Sağlıklı bir ilişki dediğimiz kavram, iki kişinin de kendi sınırlarına sahip çıkabildiği ve sınırlarını koruduğu bir ilişki çeşididir. Kişisel alanına, fikirlerine, kendi aldığın kararlara saygı duyulmuyorsa orada saygı değil, güç savaşı vardır. Eğer bir ilişkide hayır diyebiliyorsan aslında kendine saygı duyabiliyorsun demektir. Ama partnerin bu hayıra tahammül edemiyorsa o ilişki zaten dengesizdir. Peki yeşil bayraklar nelerdir? Kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Duygularına değer veriliyorsa, fikirlerine saygı duyuluyorsa, aldığın kararlar gerçekleştirilebiliyorsa, kıskançlık yerine güven inşa ediliyorsa, tartışmalarda suçlama değil de çözüm yoluna gidiliyorsa, kişisel gelişimine önem veriliyorsa, işte bu sağlıklı bir ilişkinin göstergesidir. Bu tür yeşil bayrakların bol olduğu ilişkilerde bireyler birbirlerini geliştirmeye ve büyütmeye çalışır. Eğer bir ilişkide kendini sürekli suçlu hissediyorsan, duygusal olarak manipüle edildiğini yavaşça fark ediyorsan aslında bir profesyonel destek almanın tam sırası olabilir. Bazen bir uzmanın tarafsız aynası ilişkide göremediğin kırmızı bayrakları görünür kılar. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.